Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Ali Şahan, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size ameliyatsız yüz germe yöntemi olan Fokus ultrasondan bahsedeceğim. Yani odaklanmış ultrason dalgaları. Nereye odaklanıyor? Kasın zarına. Şimdi bunu unutun. Kızgın bir şiş düşünün. Çok sıcak. Etin üstüne dokundurduğunuz an hayal edin, hemen yapıp sıkıştırmaya başlar. İşte buradaki kritik nokta, yağ petlerimizin de bir zarı var, bir kılıfı var. Eğer o zarı tutturursanız yağ petlerinizin zarı sıkışır ve daha ince, daha keskin bir yüz hattına sahip olursunuz. Bunu da yapabilen nadir yöntemlerden bir tanesi de fokus ultrason. Peki nasıl yapılmalı? Buradaki kritik nokta sadece dokundurup zarı hedef almalıyız. Bazen çok sert bir şekilde bastırılıyor ve odaklanmış ultrason dalgaları kemiğe gidiyor. Bakın hedefimiz kas değil, kemik değil, yağ pedinin zarı. Bunu eğer sağlarsa doktorumuz sonuçlar mükemmel olur. Derinliği iyi ayarlamanın dışında ikinci kritik nokta manevra. Bakın ben yağ pedimi burada mı sıkıştırayım yoksa bakın bütün yağ petlerimi kaldırdım, odaklanmış ultrason dalgalarımı buraya veriyorum. Burada mı sıkıştırayım? Sonuçta bir sıkıştırma işlemi olacak. Manevrada fokus ultrasonun kendisi kadar önemli ve yapılma sırasında değerli. Üst yüzüm için buradan aşağıya doğru ve alt yüzüm için yine bu manevrayla yukarı kaldırma manevrasıyla aşağıya doğru yapmakta fayda var. Peki boyun için nasıl? Aynı şekilde. Bu manevrayı boyun için de tekrar ediyoruz ve sabırlı bir şekilde santimetre kare başına bir küçük adım ilerle, santimetre kare başına bir küçük adım ilerle şeklinde uygulamayı yapıyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.